Herkese merhabalar. Bugün 17 Ocak 2021. Hepimiz için güzel bir pazar diliyorum. Hazırsanız Türkiye ve dünyada bugün neler yaşanmış hep birlikte bir göz atalım. Dünya tarihinde bugün yaşananlar. 1468 Arnavutların milli kahramanı İskender Bey öldü. 1685 Viyana'da ilk kafe Johannes Diodato tarafından açıldı. 1819 Simón Bolívar Kolombiya Cumhuriyeti'ni ilan etti. 1917 ABD Virgin Adaları'nı Danimarka'dan 25 milyon dolara satın aldı. 2000 Hizbullah lideri Hüseyin Velioğlu öldürüldü. 2007 Kuzey Kore'nin nükleer denemesi üzerine Chicago Üniversitesi'ndeki sembolik Kıyamet Günü saati 11.55'e ayarlandı. Saat Soğuk Savaş boyunca 18 kez değiştirilmiştir. 1991 Körfez Savaşı başladı. Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal etti. Böylece dünya petrol rezervinin %20'si İran kontrolüne geçmişti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Irak'tan derhal bu işgale son vermesini, aksi durumda kuvvet kullanacağını bildirdi. ABD öncülüğünde bölgeye birçok devletin katılımı ile koalisyon gücü gönderdi. Koalisyon güçlerine ait savaş uçakları 16-17 Ocak 1991 gecesi Irak'a karşı büyük bir hava harekatı başlattı. Böylece Körfez Savaşı başlamış oldu. Evet, bugün Türkiye'mizde neler yaşanmış bir de buna bir göz atalım. 1299 Osmanlı İmparatorluğu'nu Oğuzların Kayı boyuna mensup Osman Gazi, Söğüt ve Domaniç civarında Anadolu Selçuklu Devleti'nin obası ve kendisine uç beyliği olarak tahsis ettiği bölgede bağımsızlık ilan ederek kurmuştur. 1923 Mustafa Kemal Paşa'nın İzmit'te düzenlediği ilk basın toplantısı sabaha karşı sona erdi. 1942 Ankara'da ekmek karneye bağlandı. 1987 Bülent Ecevit siyasi partiler kanununa aykırı davranmaktan 11 ay 22 gün hapse mahkum edildi. 12 Eylül darbesinden sonra Bülent Ecevit hakkında 80, Süleyman Demirel hakkında 55 dava açılmıştı. 1990 Aziz Nesin kendisine vatan haini dediği gerekçesiyle Cumhurbaşkanı Kenan Evren aleyhine tazminat davası açtı. 1984 Dolandırıcılıktan yargılanan Abidin Cevher Özden halk arasında bilinen adıyla Banker Kastelli beraat etti. Sanatta bugün 1605 Cervantes'in Don Kişot adlı romanı ilk kez yayımlandı. 1904 Anton Çehov'un yazdığı Vişne Bahçesi adlı oyun ilk kez Moskova Sanat Tiyatrosu'nda sahnelendi. Sporda bugün 1909 Fenerbahçe ile Galatasaray ilk kez karşılaştı. Galatasaray bu maçtan 2-0 galip ayrılmıştır. Bugün doğanlar 1706 Amerikalı bilim insanı ve siyasetçi Benjamin Franklin dünyaya geldi. 1942 3 kez dünya profesyonel boks şampiyonluğunu elde eden tek boksör Muhammed Ali dünyaya geldi. Bugün yaşama veda edenler 1936 İngiliz yazar Rudyard Kipling öldü.
1958 Modern psikolojinin Türkiye'deki kurucusu Ordinarius Profesör Mustafa Şekip Tunç İstanbul'da yaşamını kaybetti. 1974 Resmi kayıtlardaki son Anadolu Parsı öldürüldü. 1985 Halk ozanı Aşık Davut Sulari öldü. 2005 Türk sinemasının en önemli karakter oyuncularından Yıldırım Gencer vefat etti. 2013 Gazeteci ve televizyoncu Mehmet Ali Birand yaşama veda etti. 2020 Eski Başbakan Bülent Ecevit'in eşi, Demokratik Sol Parti ile Demokratik Sol Halk Partisi'nin kurucusu ve ilk başkanı Rahşan Ecevit hayatını kaybetti. Bu haftayı da burada bugünlük sonlandırıyoruz. Yarın yakın tarihte neler olduğunu merak ediyorsanız bizi dinlemeyi unutmayın. Yarın yepyeni bir haftada görüşmek üzere.